Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yine de fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol yılbaşı partisinden olan fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.